Arkadaşlar, Honda Doğu Batı'ya motor almaya geldim. 0 ADV 350 alacağım. Motorumu bugün teslim edecekler. Motoru bekliyoruz. Motorun hazırlanmasını bekliyoruz. ADV 350'den sonra almak istediğim motor bu Africa Twin. Çok güzel bir motor ya. DTC otomatik şanzıman. Çok güzel motor. Arka ön lastik tublex tel jant. Bu da kırmızı olanı. 1100 cc. Bu 21 jant olan herhalde. Büyük jant olan. Full PCX geliyor arkadaşlar. Full PCX. Araba dolu PCX'ler. Kanka benim motor <laughs> sonunda ya. Motorumuz burada arkadaşlar. Benim.
Arkadaşlar motorumuzu aldığınız zaman böyle 1 litre benzin yanınızda getirin ki bu rezervuarda çalıştığı zaman benzin pompası zarar görebiliyor. Biz de bunu güvence altına almak için zaten içerisine 1 litre koyuyorlar değil mi kardeşim?
Evet abi.
1 litre de biz koyduk. Şu an 2 litre benzin var içinde. Bu benzini de benzinlikten alamazsınız. Ben kendi motorumdan çektim bunu. Benzine gidene kadar kafam rahat olsun istedim. Bu şekilde koyun arkadaşlar. İlk marşımızı yapalım. Marşımızı yaptık. Motorumuz çalışıyor.